Günümüz şartlarında bir villada yaşamak ya da yatay mimaride ev satın almak oldukça zor. Çünkü Türkiye'nin neresinde olursa olsun yatay mimaride yaşamanın bugünkü bedeli on dört milyon lirayla sonsuz değer arasında değişiyor. Fakat size muhteşem bir fırsatla geldik. Menemen Seyrek'te Villa Kent'teyiz ve burada ortalama beş altı milyon dolaylarında sizlere yatay mimaride yaşam satıyoruz. Villa Kent'in hemen yanı başında bu muhteşem projenin bugün temelleri atıldı. Bu projede ev sahibi olabilmenin yolu şu. Ortalama bir buçuk milyon lira peşinat veriyorsunuz. Bu peşinatı da öyle hemen vermiyorsunuz. beş yüz bin, beş yüz bin, beş yüz bin şeklinde Aralık ayına kadar, Aralık otuz bire kadar iki bin yirmi beş başlamadan önce bir buçuk milyonu tamamlıyorsunuz. iki bin yirmi beş Ocak ayı itibariyle kredisiz, kefilsiz ve faizsiz bir şekilde taksitleriniz başlıyor ve bu taksitler proje sonuna kadar ödeniyor. Proje sona geldiğinde eğer isterseniz kalan borcunuz varsa bu borcunuza ilişkin konut kredisi kullanıp tapunuzu alabiliyorsunuz. Bu süreç tamamen resmi bir şekilde işliyor. İlk beş yüz bin lira bedeli ödediğinizde e-devletinizde bu işe dair verileri görebiliyorsunuz. Bir konut satın aldığınızı, bir işin içinde olduğunuzu resmi bir şekilde görebiliyorsunuz. Olması gereken tüm yasal koşullar tamamen uzman kişiler tarafından çalışılmış durumda. Böyle bir fırsata ilişkin iki yüz kırk beş adet bağımsız bölümün olduğu bu projede sadece seksen tane villa kaldı. CaveArts Prime ekibi olarak sizlere yalnızca konut sunmayacağız. O konutu nasıl satın alabilirsiniz diye sizler için düşüneceğiz, derleyeceğiz ve en ödenebilir şekilde, en elde edilebilir şekilde sunacağız. Bu tarz fırsatlardan önce sizin haberiniz olması için bizi takip etmeniz yeterli.